Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Purna Titali Asana duruşunu yapacağız. Çok sade ama çok da etkili bir duruş yapacağız. Uygulaması da çok kolay. Herkesin uygulayabileceği bir duruş. Şöyle yapalım. Bacakları birleştirip uzatalım. Eller kalça yanında ve sırtımız dik. Nefes alırken bacakları bükeceğiz. Verirken dizleri yanlara açacağız ve ayak tabanlarını birleştireceğiz. Gövdeye doğru yakın tutmaya çalışın ve sırtınız dik olsun. Nefes alırken elleri kenetleyelim ve elleri ayakların altına yerleştirelim. Şimdi burada ayakları çekerek göğsü açabilir, sırtı dikleştirebilirsiniz. Ve nefes verirken sanki sırtımızda bir tahta var. Hiç öne bükülmemeye çalışalım. Dirseklerle bacakları yanlara doğru iterek şöyle öne doğru uzamaya çalışalım. Göğsü ve başı aşağıya bırakmayın. Sanki ileri ve karşıya doğru uzuyormuşuz gibi düşünün. Böylece bel kalça bölgesinden çok daha etkili bir şekilde esneyeceğiz. Hadi gözleri kapatalım. Duruşu hissedin. Çıkarken, nefes alırken geri dönelim. Verirken elleri çıkaralım, geriye yaslanalım. Nefes al, bacakları birleştir. Verirken bacakları uzatıyoruz. Derin bir nefes. Nefes ver, gevşe.